Sen niye doktor oldun ki? Yani evvelden beri mi istiyordun doktor olmayı?
Gerçekten merak ediyorsun. Mu soruyorsun?
Vallahi.
Evet. Hep istediğim şeydi. Yani çocukluğumdan beri hayalini kurduğum tek şey hatta. Hep doktor olmak istedim yani. Sağ olsun annem o kadar güzel destekledi ki hep arkamdaydı, hep. Karolin annem Kanada'daki.
Karol.
O olmasa ben çok zor. Bugünlere gelemezdim.
Allah rahmet eylesin.
Sen? Annen böyle 5 yaşında senin eline silah tutuşturmasa kaçakçı olur muydun yine?
Ya şu kaçakçı lafını acaba her yerde söylemesem mi?
Herkes bilmiyor mu kaçakçı oldu?
Herkes bilmiyor. Bilse burada olur muydu?
Neyse, sormak istediğim işte hani Boran gibi burada bu dünyadan uzakta, burada olmasaydın, bu dünyadan uzakta kalabilseydin ne yapmak isterdin?
Müzikle uğraşmak isterdim. Müzisyen olmak isterdim. Tabii bu cümleyi bir kaçakçının ağzından duymak biraz garip olsa gerek.
<laughs> Evet. Ama hayır. Artık hayır. Çünkü şeyde yani düğünde sen saz çalarken duydum. Gördüm. İstedim yani biraz. Gerçekten çok güzel çalıyordun. Çok beğendim.
Sen de o sırada kaçmakla meşguldün.
Hadi uyu tamam. Saçmalamaya başladın.